Merhaba arkadaşlar, ben BABAKARO. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar, Çarkıfelek gelmiş ve ben bu çarkıfeleği oynamak istiyorum. Bu çarkıfeleğin oynama sebebim yani nedenlerim. Bir bakalım her 5 çevirmede ne kadar kafa alabiliyoruz, neler alabiliyoruz, ne kadar karlıdır, ne kadar karsızdır. Zaten biz beta oyundayız. Çok fazla da ben bu hesapta odaklanmadım. Sadece denemelerimizin üstünde yani bir şeyleri size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada 54.825 bir sikkemiz var. Zaten buradan belli. Sikkemiz burada duruyor ve buradan da paketle yani alabiliyoruz. 50.000 sikke ile burada 3700 yani 700 dolardan satın alabiliyoruz. Oldukça pahalı mı? Pahalı ama bunun alması ya bu sikeleri nereden harcamamız gerekirse onları da teker teker tartışabiliyoruz aslında. Bir komutan da ben her zaman söylüyorum. Bütün strateji oyunlarda yani ne olursa olsun bir oyunda gerçekten yani kaynak çok pardon, bunu bir yükseltelim. Kaynakları bir şey yapalım. Tamam, burada da bunu yardımını basalım. Bir oyundan yani özellikle strateji oyunlardan ya bu tarz şeylerden bu sikeleri ben her zaman söylüyorum yani VIP varken ekipman varken, taslak varken bu komutanlara basması biraz mantıksız oluyor. Ama yine de bir bakalım buradan 55.000 cevherle biz neleri çıkartabiliyoruz aslında, bu önemlidir. Yani benim kafamdaki şey bu. Bu yüzden geçelim. Burada 12 tane şeyimiz var. Burada neler veriyor? Başlayalım ilk başta. Burada 20 çevirmeden neler verecek? Buradan 10 tane kafa veriyor. Tabii ki. Burada yani iki komutanımız var. Oç Divan var. Oç Tayvan ve Süleyman var. Oç Tayvan zaten mızraklı ve Süleyman da okçu. Ben okçu oynamadığım için birinci Süleyman'ı alamıyorum ve buradan da direkt mızrakçı olarak biz Oç Tayvan'ı biraz daha çevireceğiz. Bir bakalım, burada sadece oranlara bakıyoruz arkadaşlar. Önemli olan bu sikeler değil. Ben her zaman söylüyorum. Burada bu sikeleri buradan harcarken yani buradan bu jetonları ya ilk yüklemeden yani falan da bu sikeleri buradan harcarken başka şeylerden harcamamız daha mantıklı. Ama bugün sadece bir bakalım 55.000 sikeyle neler alabiliyoruz. Buradan da iki tane sikemiz var tabii ki. Buradan 60 çevirmede 10 tane bunlardan veriyor. Ya Buşra madalyası veriyor. Ya da buradan 120 çevirmeden 10 tane Ramkameng madalyası ya Uç Divan'dan, yani bunları seçebiliyoruz. 15, 15 ve 400 çevirmede de tabii ki 20 tane kafa verecek. Ama burada bugün bir tane yorum gelmiş. Bilmiyorum, 400 çevireceğiz, 60 tane kafa veriyor falan. Bir bakalım gerçekten böyle mi yoksa böyle değil mi? 5. çevirmemizi yapalım. İlk 5 çevirmeyi yapıyoruz. Burada bir tane Tamam. Kitap XP kitap geldi. Tamam. Burada 2. 3 tane bir kitap daha geldi. Buradan başka neler geldi? Bir XP kitap daha geldi. XP kitap da oldukça lazım ama buradan hızlandırma ve komutan kafası daha önemli. Yani burada efsanevi beceri parşömeni gelmiş. Güzel. Yani neredeyse bir tane kafa maliyetinde, bu da yine aynı şekilde. O yüzden 2 tane altın kafa, 2 XP kitabı, bir tane de 2 saatlik geldi. Bu oldukça iyidir. Bir bakalım. 5 tane daha çevireceğiz arkadaşlar. 5 daha çevirdik. Burada bir kafa geldi. Evet. Bir tane daha altın kafa diyebiliriz burada bunlardan. XP kitabı tabii ki. Bir tane daha kafa geldi. Tabii ki baya baya iyi gidiyor. 2 saatlik hızlandırma. Ve buradan 3 tane altın kafa diyebiliriz yani. Burada toplu olarak 10 tane kafa ile 10 tane çevirmeden 3 tane altın kafa gelmiş. Bu oldukça iyi. Son bir, evet. Hatta yanlış yaptık da sıkıntı yok abi. Buradan böyle yapacağız. Şimdi burada 5 tane daha açacağız ama burada 5 tane daha alması için burada paket almamız gerekiyor. Demek yoksa değeri 28.500 bir sikeyle bir bakalım. Bir tane daha çevireceğiz. Tabii ki buradan şimdi bunlarımız bitti. Görevlerimiz bitti. Buradan her 5 tane çevirmede yani bir altın kafa daha geldi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi toplam 3, 3, 6, 7. 12 çevirmede 7 tane altın kafa gelmiş. 7 tane komutan kafası gelmiş. Gerçekten iyidir yani. Bu fena değil. 4200'den 5 tane çevirme olacak. 5 tane çevirme 4200, 3600, yani neredeyse hemen hemen aynı denk geliyor. Bir bakalım 4200 tane de neler gelecek. Burada şimdi 100.000 XP kitabı, bir tane daha 100.000 XP kitabı. Arkadaşlar 100.000 taş geldi. Tabii ki buradan 2 saatlik hızlandırma geldi ve buradan da tabii ki 100.000 bir kaynak geldi. Oldukça kötü geldi. Yani bu kadar daha kötü bir şey olamaz yani. Onu da söyleyebiliriz arkadaşlar. 18'i çevirmemizdeyiz. Şimdi bir tane daha kaynak. Kaynak yine de. Kafa istiyoruz biz. Kaynak geldi tekrardan. Demek ki sadece ilk çevirmelerimiz gerçekten iyi gidiyordu. Diğer çevirmelerimiz oldukça kötü yani. Bu ikinci 5 çevirmemizde oldukça kötü. O yüzden arkadaşlar siz de denemeyin. Gerçekten bu çark felek çok karsız bir şekilde. Bir tane kafa geldi. Yani şimdi telafi olarak 10 tane altın kafa vermesi gerekiyor. Yoksa herhangi bir şekilde telafi edemiyor yani bunu. Tamam, taş kaynak. Bir tane kafa gelmiş mi şimdiye kadar galiba? Doğru mu? Değil mi? Evet. Bir tane daha kafa geldi arkadaşlar. Burada bir bakalım. 5'lik daha değiştiriyoruz. Bir tane kaynak geldi. Bir kafa daha geldi. Bir onluk ver ki bizde bir tane daha kafa geldi. 2. Kaynak daha geldi. 2 altın kafa, 2 kaynak güzel. Bir tane de 2 saatlik hızlandırma geldi. Yani oldukça bu da iyidir arkadaşlar. 2 tane altın kafa 4200 ile iyidir, fena değil. Hızlandırma da geldi. Bir kafa daha geldi. Tabii ki güzel. Kaynak. Bir onluk ver. Bir yüzümüz gülsün paşam. Haydi da. Yok. Tamam. Beceri yükseltmesi için kaynak.
5 çevirmede, bu 5 çevirmede de bir tane daha verdi. Yani abicim bir şey yaramadı. O da. Bakalım. Bir altın kafa daha geldi. Evet. Kaynak geldi. Bir kafa daha geldi. O ciddi, o divan. Bir tane daha geldi o divandan. Oçtavyan lan. 3 tane. 3 tane Oçtavyan ve Oçtavyan'ı denedik arkadaşlar. Burada Oçtavyan'ın tamamen çıkarttık arkadaşlar. Bu da oldukça güzel. Ay ne oldu? Tamam. Oçtavyan'ı biz çıkarttık. Oçtavyan. Tamam. Tamam. Bir tane daha ekran alalım. Çünkü bunlardan ihtiyacımız var. Tamam. Atla. Bir bakalım. Oçtayvan şimdi çıktı arkadaşlar. Burada 29.000. Burada 1, 2, 3, 4. Tamam. Bunları bir tane daha çevireceğiz arkadaşlar. Bakalım Oçtayvan 2 saat hızlandırma geldi. <clears throat> Evet. Bir tane altın kafa gibi daha geliyor. 100.000 XP geldi. Buradan da 100.000 daha XP kitabı geldi. Ve buradan da tabii ki kaynak geldi. Oldukça kötü gitti. Aa, buradan da bir tane daha geldi. 4200 daha, bir 5 tane daha çevireceğiz arkadaşlar. Bir kafa daha geldi. Hoştavyan'dan 100.000 kaynak. Bir tane daha kafa. 100.000 kaynak daha geldi. Bir tane daha kafa ver daha. Bizim de yüzümüz gülsün değil mi? İki tane daha kafa geldi. <clears throat> Bir beşlik daha çevireceğiz arkadaşlar. Bir bakalım beşlik daha ne kadar çıkartabilir. 10 tane. Evet. Evet güzel abi. 10 tane kafa güzel. Bak 10 tane kafa oldukça güzel abicim. Burada 10 kafa geldi. Oldukça güzel, sağlam. Paşa paşa 10 tane kafa geldi. Bir bakalım daha bir tane daha çevireceğiz. 100 kaynak. Evet 100.000 daha. 2000 defaya kadar çevirebiliriz arkadaşlar. Yani balinalar ya pay to win'ler çok rahat bir şekilde bu komutanı fullleyebilir ve bir tane daha geldi, evet. Buradan da bir tane daha kafa geldi. 12.800 var, yani iki kere daha çevirebiliriz aslında. 10 tane daha, evet. <clears throat> Güzel güzel güzel. Abi 400 çevirmede nasıl 70 tane çıkıyor? Ben bir ton çıkarttım la. <clears throat> Burada 10, 11, 12 tane daha geldi. Vallahi oldukça güzel ve şık bir şekilde bunlardan çıktı arkadaşlar. Bir bakalım bir tane daha 105'lik çevireceğiz arkadaşlar. Bir bakalım son beşliklerimiz. Bir tane daha kafa geldi. Evet. Burada 100.000 kaynak. <clears throat> Evet beceri.
Bir tane daha kafa gibi, altın kafa gibi düşünebiliriz. Bir tane daha, evet 2 oldu. Buradan da güzel 3 tane altın kafa diyebiliriz arkadaşlar. Yani çevirmeler hep tamamen şans. Bir tane daha geldi bak. Mesela 100.000 XP kitabı geldi. Evet. Bir tane daha kafa geldi. 100.000 XP kitabı daha geldi ve bir tane daha geldi. Evet. Abi geldi. Şimdi çok güzel 3 tane daha geldi. Yani oldukça güzel ve sağlam geldi. Peki burada 78 tane çevirmemiz var. 10 tane aldık arkadaşım buradan. 10 tane 10 tane daha geldi. Tamam, burada 70, 80, 78 tane ta 180, 120'ye gidemiyoruz arkadaşlar. Bu da kötü, oldukça kötü. Yani buraya gelemiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz çevirmelerimizi yaptık. Yani 55.000 neredeyse kaç? 78. Hadi diyelim 80 çevirme yaptık arkadaşlar. Burada 80 çevirmede buradan da altın kafa veriyor. Yani beceri yükseltmesi falan. Buradan da paketler geldi tabii ki. Ve buradan komutana bakarsak arkadaşlar komutanlardan. Komutanlar buradan 10 tane geldi. Tabii ki Acilibiten neredesin lan? YSS geldi tabii ki buradan. Komutanımız nerede? O Tayvan bak, o Tayvan burada arkadaşlar. Şimdi buradan becerileri yükseltebiliriz aslında. Burada güzel arkadaşlar. Oldukça güzel ve şık bir şekilde kafa geldi. Ben beğendim arkadaşlar. Bunun yükseltmesini falan da zaten sonraki videolardan gelecek. Bugün sadece bir çarktan ne kadar bir heykele gelebiliyor. Yani ne kadar bir şeyler yapabiliyoruz. Bunları size anlatmak istedim. Ama oldukça güzel geldi. Buradan da yüzükleri falan da artık sonraki videolardan bakacağız. Hepsini bakacağız. Ama bugün çevirdiğimiz komutan oldukça güzel bir şekilde verdi. Ben gayet memnundum. Yani sizi bilmiyorum. Tabii ki ilk çevirmemde hayatım boyunca ben bir daha çevirir miyim, çevirmez miyim bilmiyorum. Ama çevirmeden gerçekten yani karlı geçemez arkadaşlar. Efsanevi doğuştan bu hiçbir zaman çarkfelek mantıklı değil. Yani mantıklı değil. Ben bu gümüşü daha fazla bir şekilde, daha güzel bir şekilde bir yerden harcayabilirdim. Şimdi de harcama sebebim de zaten beta serverındayız. Bu yeni server başlarsa artık direkt çat diye başlayacağız zaten başka hesapta. Ve o hesaptan direkt size söylüyorum yani neler yapmamanız lazım. Ama burada çevirmeden gerçekten karlı bir şekilde çıkamıyorsunuz. O yüzden bence her zaman yani bunu komutanı çağırana kadar oynayın. Ondan sonrası bırakın yani. Çünkü başka bir şey yok. Hatta istemediğiniz komutan ya hiç kullanamadığınız komutan da çağırması da ya çağırmaması da herhangi bir şey değil. Ama burada eğer ki bir şey kötü giderse desek burada kaynaklar çok düşüktür. Yani bunları 375 bin yapabiliyordu ya 500 bin yapabiliyordu yani bunlar. Sonuç olarak iyi bir gümüş veriyoruz. Bu gümüşün karşılığını da almamız gerekiyor.
Ya 100.000 XP kitabı ile 500.000 100.000 XP kitabı olabiliyordu. Yani bunlar da söz konusudur. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. Kaç tane kafa geldi? Hepsini teker teker hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben sadece size göstermek istediğim şey bu. Çarktan uzak durun. Gerçekten çark oynaması bence mantık işi değil ama yine de siz bilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda siz de yazın bir bakalım kaç kere çevirdiniz, kaç tane kafa aldınız. Bunlar benim için de önemlidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.